Çeyrek final mücadelesindeyiz. sekiz takım yarı final için kapışıyor. Gerçekten baktığımızda çok zorlu takımlar var. Bakalım bu maçtan hangi kulüp yarı finale çıkacak? Ben ve değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner dilimizin döndüğünce, sesimizin yettiğince sizlere maçın sunumunda ve anlatımında yardımcı olacağız. Yerlerimizi aldık. Evet. Joseph Akpala. Anelka. Cesar Peixoto. Alonso. Taç kullanılacak. Atak devam ediyor. Şut pozisyonu. Köşeden çok yakın mesafeden kaçtı gol.
Hemen vurmayıp bir adım daha içeri girip vursaydı daha net pozisyon olabilirdi.
Pas istemişti, şimdi aldı. Şut! Affetmedi ve gol! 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 Sarı lacivertliler bir sıfır öne geçiyorlar bu golle birlikte. Öyle bir noktaya gitti ki top, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Maç golün ardından santra vuruşu ile tekrar başladı. Skor bir sıfır. Modric. Deniz.
Baktı kaleye. Attı şutu kaleye. Şut ve gol. Buram buram kalite kokan bir gol. Farka gidiyorlar artık. Bu golle birlikte fark iki oldu. Daha da artabilir çünkü tek kale bir oyun var şu an sahada. Ali Kerim hocam, yok böyle bir gol, ne dersin?
Bence de.
Bunca yıldır maç anlatıyorum. Ben böyle gol görmedim. Şarap gibi bir gol. Ben bu gole şapka çıkartırım hocam. Evet, skor iki sıfır. Aman of, çok sert bir hareket. Sakatlığa yol açabilecek bir müdahale ve hakem serbest vuruş verdi. Modric. Hasan Ali. Alex. Kaleye bakıyor. Gol! Hayır, üst direkten döndü. O şut gelsin, bu direği bulsun. İnanılır gibi değil. Şutu olmadı.
Çok iyi hareketlendi topu ama son vuruşu sallama oldu biraz.
Joseph Akpala. Attığı golden sonra gerçekten büyük bir sevinç yaşadı.
Eklenen süre üç dakika.
Alex. Ozan. Topla ilerliyor. Deniz. Bir golün altında imzası var. Vurabilir. Ama direkt yüzde yüz gol pozisyonu ve gol! Affetmedi. Bu gol farkı üç yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. İlk kırk beş dakikanın son düdüğü geldi. Evet, ilk yarı üç sıfır sona erdi. Maçın ardından tüm golleri ve önemli pozisyonları türkçe spiker nokta com adresinde izleyebilirsiniz. Deniz! Gol! Hayır kaleci! Son anda topu çeldi. Nefis bir kurtarış izledik. Suarez. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti.
Gol pozisyonu. Altın gibi yumruk kaleciden. Kritik bir müdahale imza attı file bekçisi. Uzun bir top ileriye doğru. İleri oynadı. Kaleye baktı. Şut pozisyonu. Şutu gol! Bu gol hayat öpücüğü olabilir, aradıkları kan olabilir, can suyu olabilir. Gerçekten bu gole çok ihtiyaçları vardı. İlaç oldu, ilaç. Metrelerce depar attı, savunmayı bakkala gönderdi ve estetik bir vuruşla golünü attı. Farkı kapatma çabaları takdire şayan değerli izleyiciler ve santra yapıldı. Şut ve gol! Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi. Savunmanın hatasını affetmedi. Maç santra vuruşu ile yeniden başladı. Fark üç oldu. Serdar pası aldı. Şut pozisyonunda yumruk son anda. Harika gördü topu ve zamanında bir müdahaleyle yumrukladı. Kaleci büyüyor kalesinde. Devleşiyor bu dakikada. Şimdi ortaladı. Riske girmedi, korner attı topu. Orta. Gol pozisyonunda. Gol pozisyonu. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Diklemesine uzun bir top. Luis Gustavo. Niyeti topaydı aslında ancak biraz sertliğin dozunu kaçırdı. Frikik.
yirmi bir numara, yirmi yedi numara,
Kafaya çıktı. Düdük var ve offside.
Tamam, kapadım. E, karşılaşmanın önemli anlarını, tartışmalı pozisyonlarını ve gollerini Türkçe Spiker nokta com adresinde maçtan hemen sonra izleyebilirsiniz değerli izleyiciler.
Tek başına gidiyor.
Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Eklenen süre bir dakika.
Pası aldı. Emre. Hala bırakmadı topu. Müthiş bir depar attı. Emre. Klas bir müdahale orada ve tehlike geçti. Atak sonuçsuz. Taç. Vurabilir. Attı şutu. Ve gol! Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Savunmanın açıklarını çok iyi değerlendirdiler. Rakip cılız ataklarla gelmeye çalışsa da henüz kalecinin şortunun rengini bile göremediler. İşte düdük geldi ve doksan dakika sona erdi değerli izleyiciler. Bu gecelik de bizden bu kadar. Dilimizin döndüğünce.
Güzel bir maç oldu. Artık bir dahaki sefere.
Boy, can you tell another lie? Don't.